Merhabalar, Yenimahalle Belediyesi Cumhuriyet Akademisi Rehberlik ve Psikolojik Danışma Biriminden Tunahan Hoca ben. Sizlere süreç içerisinde yıl boyunca yapmış olduğumuz planlama çalışmalarından bahsedeceğim kısaca. Öncelikle yıl başı itibariyle, yani dönem başlangıcı itibariyle öğrencilerimize belli başlı testler, envanterler uygularız. Bu test envanterlerin kimi öğrencide dikkat eksikliği var, kimi öğrencide hangi öğrenme stilleriyle öğreniyor, bunları tespit ederiz ve öğretmenlerimize dönüş veririz ki öğretmenlerimiz eğitim içeriklerini bunlara göre planlasınlar. Ve süreç içerisinde aileyi bu özellikle sınav sürecinin içerisine dahil edebilmek için ailelere veli seminerlerimiz yapılır. Bu veli seminerleri süreci içerisinde de şöyle bir durum ortaya çıkar. Aile planın içerisine dahil edilir. Böylelikle sınava sadece öğrenci girmeyecek. Onun geçirmiş olduğu, vakit geçirmiş olduğu aileyi de o kısma dahil etmiş oluruz. Bunun dışında motivasyon seminerlerimiz, sınav tanıtım seminerlerimiz, özellikle Y K S, M S Ü ve L G S e, tanıtımlarını dönem başlangıcı itibariyle yaparız ki öğrencilerimiz kendi hedeflerini daha net ve e, makul bir şekilde oluşturabilsinler. Bunun dışında dönem sonuna yaklaşmaya başladığımız zaman artık Şubat ayı itibariyle e, sınav analizleri yapmaya başlarız. Bu sınav analizleriyle birlikte öğrenci hangi konularda eksik kalıyor, nereleri tamamlaması gerekiyor ve e, nerelerde o eksikliklerin tamamlanmasına yönelik öğretmenlerimizle birlikte çalışmalar yaparlar. Ve son olarak en son motivasyon seminerleriyle sürecimizi tamamlarız ki öğrencilerimiz artık nereye gideceğini ya da hangi liseye gideceğini, hangi bölüme gideceğini üniversitede bunları belirleyebilsinler.